Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Dolunay sunucusunun on beşinci bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Bugünün tombalasını bir çevirelim bakalım. Bugün de pet var ama pet çok önemli değil bizim için. Şu anda şans simgesi veya normal yumurta çıkması lazım ki bir şeyler gelsin. Şöyle ilkinden çöp çıktı, ikincisinden ametist cevheri, bu da çöp. Üçüncüden altın, bu da çöp. dört şans simgesi güzel. Bir tane daha şans simgesi verir misin şu üçlüden? Mavi iksir. Bir tane daha açtım. Lanet kitabı. Hadi oğlum bir şans simgesi. Hop gece cedidi. Bu şu anda hiç para etmez. Normalde eder mi bilmiyorum ama bugün de tombalanın son günüymüş ya. Tombala da bitiyormuş. Güzel bir etkinlikti. Gayet güzel karlar ettik bundan ama bitiyor. Yapacak bir şey yok. Önceki bölümde aldığımız bir tılsım vardı. kırk beşe mi almıştık şu tılsımı? Buna bir sekiz tane efsun atacağım. Bakalım yirmi beş karanlık gelirse kendim kullanacağım. Veya böyle para eden bir efsun gelirse de dururum yine aynı şekilde abi. Şöyle ilkini atalım. yirmi dünya, yirmi düşüş, yirmi zodyak, on beş böcek. Abi bu para eder. yirmi zodyak, yirmi düşüş varken bu para eder. Tek attık abi. Ben bunu yanında tutayım. Bunu satarız. Zodyak yapan bir adam abi. Bunu alabilir. Gayet güzel. Efsun almışken şöyle markaları da tekrardan bir kullanalım. Hazır son günü tombalanın. Şunları da alalım abi. Hadi bir şans simgesi be. Gitmeden şöyle son bir güzelliğini yap. At evcilleştirme sonuncu abi. Bundan da bakır cevheri geldi. Şans simgesi çıkaramadık. Sağlık olsun. İki tane ucuz item buldum. Şöyle bir tane on beş şimşek, bir K P, beş dereceli bir bilezik var. altmış beş eme. Düz on beş şimşekliler bu fiyata gidiyor. Bunu alıyorum abi. Bir tane de şöyle bilezik buldum. on beş şimşek, üç delici, beş E P absorbu, dört de şeytanı var. elli M abi. Bunu da alıyorum. Bu ikisini de yetmiş R M'den çok rahat satarız. Hatta belki şu ilk aldığımız bilezik yetmiş beşe falan da gidebilir. İkisi de yetmiş beşe zorlarım. Buradan gayet güzel karlarımız var ya. Eventlik hesabıma şöyle bir tane dolunay kılıcı alacağım. yirmi sekiz ortalama, iki ölümsüz, seksen beş M. Bunu alıyorum abi. Bir tane de artı üç taşı eklenmiş. Bunu eventte kullanırım artık. Hani iki ölümsüzle beraber otuz ortalama gibi bu. Gayet güzel. Bir tane de şöyle artı üç canavardan koruyan taş ekleyeceğim buna. Umarım geçirebiliriz. Geçirirsek çok güzel olur. Yapıştırdım. Kırıldı abi. Sağlık olsun. Bir tane de yirmi ölümsüzü şöyle bir küpe buldum. yirmi M'e. Bunu da alıyorum abi. beş M'e de şöyle bir tane on ölümsüzü kask alıyorum. yirmi ölümsüzü şu an piyasada yok. Hani olanlar da elli beş altmış M'e kurmuş. Dedim ekstra on ölümsüzü için gerek yok bence. Şöyle abi beş M'e alıyorum bunu. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir tane silah fişi aldım. Piyasada yine yirmi ölümsüzdü. Hiç silah fişi yok. Bunu on beş M'e aldım. Dedim ki kendim efsundayım. Belki bir yirmi ölümsüz getirebilirim. Şöyle sizle beraber yirmi tane efsun var. Bunu atalım, olmadı ben kendim getiririm abi. Şöyle ilkini atmaya başlayalım. dört ölümsüz geldi. Bir yirmi ölümsüzü serisinden görebilirsek çok güzel olur. iki K P geldi ama değiştireceğim. Bana hasar lazım. Ne kadar hasar? O kadar çok ayışığı demek bizim için. on ölümsüz. on ölümsüze tav değilim. yirmi ölümsüz istiyorum. on ork falan geldi. Bir K P. Şu ana kadar bir şey göremedik. Son efsun. Bunda da bir şey göremedik. Ben buna bir yirmi ölümsüz getirip geleyim. Dünya Patronu eventi vardı. Event'e katıldım. yirmi kaplan parası aldık. Şöyle bir şenlik çarkı geldi abi. Bu çarktan çıkanları göstereyim.
Hani ilk katta sihirli lollipop'u falan çıkıyor. İlk kat biraz boş açıkçası. Hani kutsama küresi falan yine işimize yarar ama yarın ay ışığı var. Yarından sonra kutsama küresi de çöpleşecek. İkinci katta çok güzel şeyler atıyor. Vayne atıyor, güçlü lollipop atıyor, nazar tılsımı falan atıyor. Hani gerçekten güzel şeyler var ikinci katta. Birinci kat dokuz ep istiyor. İkinci kat on beş ep istiyor. Bakalım burada bir yüz eplik falan bir çevirelim. Anahtar çıkma durumuna göre devam edebilirim. Bizim lollipopumuzun da süresi bitecek. Hazır X P eventi varken işimize gelir abi. Şöyle bir tur ilk bir çevirelim. İlk turdan ne geldi? İlk turdan çiçek tohumu geldi. Çöp. Devam edelim. İkinci turda da güzel bir şey yok gibi. Bari şu güneş özütü falan gelsin veya anahtar gelsin. Anahtar. Aa, anahtar gelmedi. Anahtar gelse güzeldi. Devam edelim abi. Kutsama küresi, kutsama küresi olur. Ama anahtar ver ya. Hadi oğlum anahtar. Abi git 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 şeftali şarabına git ya. O şu bari zaman gelsin. Bundan güzel bir şey çıkmıyormuş gibi geliyor bana. Tamam, bir ilk anahtarımızı aldık. Güneş özütü güzel para eder bu arada. Hani şu ana kadar çevirdiğimizin parasını şu güneş özütü fazlasını bile çıkarıyor. Güneş özütü on yedi on sekiz M. elli kuponu da on yedi on sekiz M. Onun için güzel. Hadi anahtar veya güneş özütü. Ah, güneş özütü gelmedi. Hızlandırıcı geldi ama yüzde on geldi. yüzde on pek güzel değil. Son bir üç tane de bir anahtar daha çıkarsa bir tık daha devam edebilirim. Geldi mi? Geldi. Güzel. Bir anahtar daha geldi. Hadi oğlum bir anahtar daha. Şu güneş özütü bir de üstüne anahtar gelse var ya oradan çok güzel olur da o gelmeyecek gibi. Bari kor gelsin. Çok güzel. Çok güzel. Üçüncü anahtar geldi. Devam edelim. Son bir anahtar. Son bir anahtar on beş günlük sihirli lollipopu geldi. Yani pek işime yaramaz da geldi en azından. Gördük lollipopu. Ne geldi bize? Süre üstü geldi. Bunu simyamızda kullanırız. Ama daha da fazla verme ondan. Ya da ver. Ver. Anahtar var. Ver. Kor aldık. Kor kötü aslında da. Süre üstü çıkacağına kor çıksın orada. Hadi oğlum anahtar. Abi anahtarın bir arkasında durma ya. Şimdi üç anahtar var var ya burada kesin bekletecek. Anahtar gelme ihtimali pek yok buradan. Fasulye geldi. Yine hani en azından birkaç em ediyor fasulye. Allah'ım ne olur anahtar ver ne olur. Büyük ödül çıktı da büyük ödülün çıktığı şeye bak ya. İnci çiçeği kutusu yani ne yapayım şimdi ben bunu? Bak burada kutsama küresi gelse okeyim. Hadi anahtar, Allah be. Ulan bir arkasında duruyor ya. Abi son iki tane çeviriyorum. Anahtar çıktı çıktı çıkmadı. Zorlamıyorum daha fazla ya. Son iki tane. İlkinden çıkmadı abi. Çiçek tohumu çıktı çöp. Ve sonuncuyu da çeviriyorum. Bundan geldi geldi artık. Abi bir, bir sonrasında durdu ya. Bir sonrasında durdu. Hadi son. Bunu da yapıştırdım. Daha da yok abi. Daha da yok. Daha da hiçbir şey çevirmiyorum. Ya gerçekten ilk kat çok kötüymüş ya. Bayağı kötüymüş.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Abi anahtar çıktı. Ya lan son dedim anahtar çıktı ya. İkinci kata geldik. İkinci katta gerçekten güzel şeyler var gibi duruyor. Hadi bakayım çevirmeye başlayalım. Nazar tılsımı. Hadi oğlum be Allah'ım inşallah nazar tılsımı gelir. Ne olur da. Çok kötü yerde durdu. Ver hızlandırıcı gelsin. Bize gele gele yaşam geliyor. İlk çöp. Bir nazar tılsımı da. Hadi oğlum Allah'ım ne olur ne olur. Efsun gelsin bari. Bari Efsun gelsin. Çiçek tohumu üç tane. Yani ne yapacağım ben bunu, nereme sokacağım hiçbir fikrim yok. on beş günlük güçlü, güçlü lollipop.
Aa! Geçti ya. Of. Bu, bu tur çöp zaten. Bari ışınlanma yüzüğü gelsin de kullanabilelim. Tam iki bin E P kadar devam ederim. Tam ışınlanma yüzüğü, ışınlanma yüzüğü güzel. Buna üzülmedim yani. Abi yine bari şuraya bir nazar tılsım bir şey koy da bir heyecanlanalım ya. Bir ışınlanma yüzüğü daha, tamam, bu da güzel. Bak gerçekten ışınlanma yüzüğü gerçekten güzel bu arada. Aha on beş günlük lollipop. Hadi oğlum. Aa yok. Demirci taşı. Bu da gelmedi. Gele gele yaşam gelecek. Gerçekten kötüymüş ya burası. Son bir tane daha çeviriyorum abi, bıraktım. Bunda da bir şey gelmedi. Aslında devam etsem mi bilmiyorum ama hani hazır etkinlik de var. Bir yüz eplik daha devam etsem mi bilmiyorum. Bir tane daha çevireyim. Hani şu lollipop falan çok işime yarayacak. Gerçekten hesabı doksan levele kasana kadar çok işime yarayacak, gelmedi. Aa! Çok gözüküyor aslında. Bayağı da çıkıyor yani. Lollipop'un nazar tılsımı görüyorum. Aha Vayne. Hadi oğlum. Vayne var ya o kadar güzel olur ki de. İşte şurada durma ya. Aa! Şurada falan yavaşlasa gelirdi büyük ihtimal. on beş. Aha lollipop nazar tılsımı bir arada. Bir yanı çıkıyor. Aa! Kafayı yiyeceğim. Son bir tane daha çevirdim. Niye son dedim bilmiyorum. Ben kesin çeviririm. Ben dayanamam var ya. Ya ben böyle şey kafasındayım şu anda. Normalde app kuponu alırım falan ama artık eğlencesine biraz daha takılıyorum. Hani bu app'le ne kadar eğlenebilirim? Zaten yüklediğimde de söyledim. Bu app'le ne kadar eğlenebilirim? Onu deniyor. Al işte büyük ikramiye burada çıksın ya. Büyük ikramiye burada çıksın ya. Çıka çıka burada çıkıyor abi. Gelenlere bak ya. Gelenlere bak ya. Vallahi yazık. Neyse burada kalsın abi bakalım. Şu markayla da kutu gelmiş. Bari markaları nereme sokacağım?
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
Bari bunlarla da bunu açalım. App vermeyeceğim buna. Hani bunun içinden çıkanları da göstereyim. otuz günlük kostüm zırhları çıkabiliyor. otuz günlük pet çıkıyor. Yarım saatlik tecrübe yüzüğü bu çöp. iki yüzlük tecrübe yüzüğü çıkıyor. Bilgelik iksiri, liderin kitabı artılı, Doni, Yabbi, X P'li bütün her şey çıkıyor kısacası. Şöyle abi üç tane açacağım bundan. Günlük üç tane alabiliyorsunuz diye biliyorum. Eskiden öyleydi en azından. Şöyle abi bir tane alıyorum. Delici isabet. Bir tane daha alıyorum. Delici isabet. Bir tane daha alıyorum. Liderin kitabı. Hala iki x alma hakkınız var. Alalım. Yükseliş iksiri güzel. Bir tane daha aldım. Yabbi. Güzel. Markaya. Markayı da zaten bir şey yapamayacağım şu anda. Tombala desen tombala bitti. Gayet güzel. Önceki silah fişine yirmi şeytan beş bayılma getirmiştim. kırk eme sattım onu. Hemen gitti. Bir on dakika içinde gitti. Şöyle yeni bir tane silah fişi aldım. Buna da yirmi ölümsüz sekiz yavaşlama geldi abi. Hayırlı uğurlu olsun, silah fişimiz de hazır. Şöyle bir tane zırh kostümü alıyorum. bir K E P beş E P absorbesi var. yedi günlük üç eme, yani gayet ucuz. Bunu da alıyorum abi, hayırlı olsun. on beş eme şöyle bir tane kostüm başlığı buldum. Bununla beraber bütün itemlerimiz bitiyor. otuz dört günlük yirmi ölümsüz onda şeytanı var. Bizim işimizi çok rahat görür abi. Hayırlı uğurlu olsun. Hesabın artık bütün itemleri hazır. Artık son birkaç bir şeyimiz kaldı. Pelerin alacağız. Hesabı kastıracağız ve tamamen bitiyor. yüzde iki yüz X P bonusu var şu anda. Bu bonus varken çok rahat bir şekilde hesabı kastırırız zaten. Bir de eldiven düşürmemiz lazım. Bunları bugün içinde yapmam lazım.
Hadi o zaman zaman kaybetmeden hesap kastırmaya geçelim. Hesabı kastırmaya başladım. Şöyle göstereyim. yüzde altı yüz X P ile kasıyoruz. Hani gayet güzel X P geliyor. Bakalım hesabı altmış bire kadar kastırayım. Ne kadar sürede kasılacak? Üçüncü katta çok dolu ama hani bir saatte bile kasılsa bana okeydir. Bakalım ne kadar sürede kasacağız. Şöyle pelerin alıyorum. altı yüz tane pelerin Bivon'dan gayet uygun. Hayırlı olsun. Bu arada hesabı altmış bir levele kastırdım. Bir tek artık eldiven düşürmesi kaldı. O zaman haydi eldiven düşürmeye geçelim. Şöyle ilk metni kesiyorum. Hadi bakalım eldiven alabilecek miyiz? Hop bakalım ne var? Kutsama kağıdı var. Hızlı artı üç var. O güzel. Ama eldiven yok. Bizim için önemli olan eldivendi. O yok. Ama en azından kutsamayla hızlı aldık. Bir de büyülü keskinlik unutkanlığın kitabı. Bu da güzel. Bu da güzel. Bir metin daha kesilmek üzere. Şöyle eldivenimizi bir takalım. Hadi oğlum bir eldiven at bize. Bir eldiven kesildi. Bayağı bir şey attı. Eldiven olması lazım. Pelerin var. Güzel. Görünmezlik pelerini var. Kutsama kağıdımız var. Tecrübe yüzüğü var. Geç. Ama eldiven yine yok ya. Eldiven yine yok. Unutkanlık kitabı, ne unutkanlıksın. Karanlık vuruş. Çöp. Yani pelerin aldık en azından. dört M bu geldi. Bir tane kutsama kağıdı altı M falan aldık ama pelerin yok. Bir metin daha kesiliyor. Arkadaş geldi, canı yüzde ondayken K satmaya başladı. Öldürücü darbe taşı artı üç B K. Eldiven var mı? Pelerin düşmüş ama arkadaşı düşmüş. Eldiven yine göremedim. Eldiven yine yok. B K ne B K? Hava kılıcı B K. Abi çok güzel. Bir de öldürücü darbe taşı aldık. Kutsama kağıdı da var. Mükemmel ya. Bayağı iyi attı. Eldiven alamadık. Ama eldiven atsaydı bile büyük ihtimal bekleyecekti başında. Hesabım yandı çünkü diğer düşüreceğim hesap. Bekleyecekti başında. Nereden bakınız bir yirmi M attı. Gayet güzel. Bir metin daha kesiyoruz. Hadi oğlum artık at eldiven be. Bir eldiven görelim. Unutkanlık kitabı var. Yine eldiven yok ya. Bayağı şanssız eldiven düşürmedi. Kavrama taşı var. Artı üç. Tamam bu da güzel. Taşlar konusunda güzel alıyoruz. Gerçekten taşı güzel atıyor ama diğerleri çöp atıyor. Ne unutkanlık, ejderha atışı, güçlendirme, çöp. Ya şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız abi? İki tane metin yan yana ya.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada ye, yerim yerim.
Umarım şuradan ikide iki eldivenle ayrılırız da en azından ilk ay ışığını kurtarırız. Ben bunları hemen bir kesip geleyim. İlk metni kesiyoruz. Bakalım ne var? Hırsın eldiveni çok güzel. Kutsama kağıdı. Kavrama taşı ama artı iki. Bunu da alıyorum. Bunu yine iki yüz üç yüz K'ya satarız. Unutkanlık kitabımız var. Neymiş? Ejderha dönüşü. Bu para edebilir mi? Edebilir. Belli olmaz. Bunu bir tutayım. Tamam ya, hırsın eldiveni aldık. O yeter bize. Gayet güzel. Şöyle bir eldiven daha düşürdük. Burada bir canını da bırakmıştım metni. Bu hesabı getiriyordum. Bir arkadaş geldi kesti ama almadı en azından. İkinci eldivenimizi düşürdük. Hayırlı uğurlu olsun abi. Kuleye bir hesabı test etmeye geldim. Hazır gelmişken de şöyle artı basalım ama çok fazla kişi çıktık. Arkadaşlar çıksın, ben üste atarım. Şöyle abi ilk bir yayımızı basalım. İlki yandı. Hemen bir tane daha basalım şuradan. Hop. Bu geçti güzel. Yasin G'de bir tane de yapıştırıyorum. Bu yandı. Hadi bir ikide iki atar mıyız? Ya da bir bile geçse okey. Bir tane geçirdik güzel. Sen de geçer misin? Hop çok güzel. üç tane geçirdik abi. Gayet güzel.
Kulede hesabı denedim fakat siz göremediniz onu. Onun üstüne hesabı da biraz kasmaya götürdüm. seksen bir level falan oldu yani. Bayağı bir süre geçti oradan. Hesabımız dayanıyor. yedinci kata çok rahat dayanıyor. Ama full odayı bütün her yeri pelerine çekersem büyük ihtimal otuz karanlıka dayanmaz. Onun için ne yapacağım? Bir elementer koruma taşı alacağım. Bu hesapta da denedim. İtemleri bu hesaba verdim. Bunda da denedim. Bu hesapta elementer koruma taşı da var. Bunda hasar bile yemiyor. bir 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 falan vuruyor slotlar. Tabi bunun yanında savunma şebnemi de basıyorum. Bu savunma şebnemiyle beraber bu şekilde dayanıyor. E, rahat bir şekilde kasacağımızı düşünüyorum. Yakındaki slotlar uzaktakilere göre bu arada daha fazla vuruyor. Hani şamanın bloğu bizim için çok önemli olacak orada. Hasar olarak da düz bir buçuk K vuruyor ortalama hesap. Kritikte de üç K falan işte. Pet olarak Nesne Market'teki otomatik toplayan pet kullanacağım. Bu pet otomatik toplama bizim işimizde çok işimize yarayacak fakat hiçbir özellik vermiyor. Bu yanı kötü ama sıkıntı yok. O hasar açığını da bunun üstüne vurarak kapatacağız. Zaten uzaktaki slotlar yerden çok rahat bir şekilde ölüyor. Yakındakilerin biraz canı fazla. Onları da mono ile beraber vurarak kapatacağım. Yani bu şekilde kasmayı düşünüyorum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Bizim için tek sorun kuleden atması olur. Umarım kuleden falan atmaz. Elimde biraz simya altyapısı oluşmaya başladı. Yani çok fazla bir şey yok ama imkansız da değil. Tabii çok zor. Elmaslardan sekiz tane buradan bir antika çıkabilir ama hiç yanmaması lazım. Yakutlardan yine aynı şekilde hiç yanmaması lazım. Yeşimlerden biraz yanma şansı var. Şu parlaklar falan Nesne Market'teki korlardan geldi. Safir'den hiçbir şey yok. Bunları süre olarak kullanıyorum zaten. Grena'dan üç tane yontulmuş, dört tane işlenmemişimiz var. on iki tane de bir tane yontulmuş, sekiz tane de işlenmemiş var. Bakalım ben bunları bir üste atayım. Bir şeyler çıkacak olursa açarım videoyu. Maalesef hiçbirinden hiçbir şey çıkmadı. Sadece iyi haber olarak Yakut'un full altyapısı var. Belki bir ara çıkar. Elimde dört tane sarı ejderha yayı var, artı sekiz. Bunları bir artı dokuza deneyeceğiz bakalım. Normal demircide deneyeceğim. Çünkü lonca demircisinde silahçı yok. Bakalım, umarım geçirebiliriz bir tane bile olsa. Şöyle abi ilkini deniyorum. Bir tane geçse bana okeydir. Hop.
Selamun aleyküm.
İlki geçti. Çok güzel. Bir tane artı dokuz aldık abi. Şöyle ayıralım bunu. O zaman şuradan bir tane daha isteriz ya. Öyle abi yapıştırdım.
Aleykümselam.
Bir tane daha geçti. Ne oluyor? O zaman şu ikiliden de bir tane isteriz ya. Bunu da yapıştırdım. Bu yandı. Üçüncüyü deniyorum. Hop bu da yandı ama olsun. dörtte iki normal demirci de gerçekten mükemmel ya. Yani bunların tanesi nereden baksanız elli M. Bir won aldık buradan, gayet güzel. Elimde on tane deniz kızı sandığı var. Bunların tanesini dört M üç yüz K'dan aldım. Anahtarları da üç yüz K'dan falan aldım ortalama tanesini. Karbon fiberlerin fiyatı şu anda yetmiş beş M. Bakalım bir karbon fiber bile çıkarsak parasını çıkarıyor, üstüne yirmi beş M'de kar koyuyor. Umarım çıkarabiliriz abi. Şöyle ilkini açıyorum.
Merhabalar.
Karbon fiber. Allah'ım mükemmel ya, yetmiş beş M geldi.
İkinciyi açalım. Yabani pet kitabı üç. Olta halkası güzel. Bunlar da beş on M falan ediyor. Dördüncü Yang. Hadi bir karbon fiber daha ya. Bir karbon fiber daha. Şeftali çiçeği şarabı. Altıncıyı açıyorum. Taş sanatı kitabı, tamam bu da güzel. Yedinci şeftali çiçeği şarabı. Sekiz Yang. Dokuz şeftali çiçeği şarabı. On kutsama parşömeni. Keşke en başta bıraksa mıydık ne? Ama olsun, en azından bir tane karbon fiber çıkardık. yetmiş beş M şu anda. Olta halkası da bir M falan ediyormuş ya. Çok fazla etmiyormuş. Hani diğer taş sanatıyla falan onların hepsine beş M desek seksen M. Ben buraya kırk beş elli M gibi bir şey verdim. Bir otuz beş kırk M karımız var. Çok güzel. At görevimizi de yapalım. Yavaş yavaş zırhlamaya geçiyoruz. Kaç levelde atımı çok hatırlamıyorum ama şöyle birincilik öğrenmek istiyorum diyeyim. Hemen ben bir görevi yapıp geleyim. Yaptım geldim, bakalım kabul edecek mi? Umarım kabul edersin. Bayağı bir yürüttü. Şöyle oyun görevleri, acemi at sonuçları kabul etmedi. Hemen bir tur daha yapıp geleyim. Hadi bakayım, bir tur daha yaptım. Hadi oğlum kabul et. Bakıyoruz, kabul etmiş. Gayet güzel, dokuz level oldu. Zırhlamaya da az kaldı. Sizlere bir şey sormak istiyorum. Ben normalde bu şenlik çarkında ikinci kata geldiğimde bilerek çevirmemiştim ki elim hani lollipop falan geçerse şu sıralar ay ışığı falan olduğu için çok ekstra bir şey yapamayacağım. Birinci kat başına bırakacaktım çarı. Hani ay ışığından sonrası için şeytanlı falan full dizip hesabı kasmayı düşünüyordum. Ama buradan çıkan lollipop falan stoklanabiliyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Ben direkt envantere geliyor diye biliyordum. O yüzden çok üstüne gitmemiştim. Hani sizce ne yapayım bu app'i? Bu app'le app kuponumu alayım? Ya da çark mı çevirelim, hani hepsiyle bile olmasa en azından bir yedi yüz sekiz yüz eplik biraz lollipop falan mı stoklayalım? Çünkü bu kadar çok lollipop ben gösterdiğini hiçbir çarkta görmemiştim. Ne yapalım, size bırakıyorum. Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim abi, ona göre bir hareket edelim. Videoyu da burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.